Herkese merhabalar. Eğer YouTube kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Gamze. Mini Atölyeme hoş geldin. Sizlerle birlikte Singer Simple'la çok harika şeyler dikeceğiz. Aynı zamanda Singer Overlock makinesiyle de. Eğer e, dikişe başlamayı düşünüyorsan ya da başladıysan veya dikiş makinesini alıp kendince dikiş dikme hayalleri kuruyorsan doğru adrestesin. Hiçbir kursa gitmene gerek yok. Ben sana seve seve yardımcı olacağım. Bana açıklamalar kısmından ne yapmanızı istediğinizi söylerseniz onlarla ilgili videolar da çekeceğim. Öncelikle bu sizinle birlikte güzel bir başlangıç yaptığım ilk videolardan birisi. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bende Singer Simple makinesi var. Eğer bu makineye sahipseniz ya da makine almayı düşünüyorsanız, ne alayım diyorsanız, evet, yakında tüm içeriklerle, videolarla karşınızda olacağım. Şimdi çok uzatmak istemiyorum. Hemen ne yapıyorum? Bu mucizevi makinenin ve sizin elinizdeki makinelerin de tansiyon ayarlarıyla oynayarak büzgü ayağı olmaksızın büzgü nasıl elde edebilir, elde edinebilir onu göstereceğim. Kusura bakmayın. Sürçülisan yapabiliyorum. Affola. Şimdi makinemizi açıyoruz arkadaşlar. Şu an hemen size şöyle yakından göstermek istiyorum. Makinenizi aldığınızda standart baskı ayağı deniyor arkadaşlar. Zikzak için genelde kullanılıyor. Düz dikiş de dikiyor. Bunu makineme takıyorum. Daha sonrasında ise yapmanız gereken püf noktalardan bir tanesi bu ipleri önden ortadan geçirerek arka tarafa uzatıyorum. Şuraya bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım sizleri de. Bu iki ipimi birbirine düğümlüyorum. Bu zikzak yap pardon zikzak değil, büzgü yaparken çok önemli kurallardan bir tanesi. Ben de çok heyecanlıyım. Bu videoyu da kesmek istemiyorum. O yüzden dediğim gibi sürçülisanımı hoş görürsünüz. Çok sevinirim. Şu an tansiyon ayarım üçte. Ne yapıyorum? Bunu en sona dokuz alıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Burada adım ayarlarım var. Bakın dört en seyreği, üç biraz daha az, sıfır daha yok denilecek kadar. bir de ise zaten ilk açma. O da çok sıkı. Bunu dörtte bırakıyoruz. Burayı ise şurada görmüş olduğunuz bir sürü desenlerimiz var. Bunun bu orta dikiş modunu alıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında ise büzgüyü yapmayı planladığımız, ben şöyle bir parça var atacağım. O yüzden gösterebilirim size. Bu parçayı sadece şuraya şöyle bir santim kalacak, bir iki santim ya da bir santim kesinlikle ideal kalacak şekilde koyuyoruz. Ve yapmanız gereken tek şey pedala basmanız arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi hiçbir müdahale yok. Sadece ben size sanki hani bir şeyde kullanacakmışım gibi göstererek yapıyorum. Böyle düzeltmeler yapacaksınız. Ya da bunun şöyle bir aparatı var. Hemen göstereyim. Makinelerimizde geliyor. Bu aparatı şu arkaya takarsak daha sonra ben bunları nereye takılacak, nasıl takılacak hepsini göstereceğim size. Hiç merak etmeyin. Bunu takarak kumaşınızın bu tarafa doğru kaymasını engelleyebilirsiniz. Bana bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle hemen sizler için keseyim. Benim makasım birazcık körelmiş. Genelde bunu ip temizlerken kullanıyorum. O yüzden çok önemi yok. Daha sonra onu keskinleştiririz. Burada en önemli püf noktalarından biri var. Hemen söylüyorum. Şöyle yaklaştırayım kadrajı doğru. Eğer arkadaşlar sizler e, bu büzgü sizin için çok sık ise ne yapıyorsunuz? Baskı ayağınızı kaldırıyorsunuz. İğnenizi de yukarıya çekiyorsunuz ve gördünüz mü? Ne kadar rahat geliyor ipim. İpinizi ayarlıyorsunuz istediğiniz uzunlukta. Daha sonrasında ise bakın şöyle göstereyim size büzgümüzü. Daha sonrasında ise bu büzgümüzü böyle güzelce rahat rahat hareket ettirerek istediğimiz sıklıkta ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Büzgü ayağı almanıza değmez bile. Emin olun harika büzgüler olacaktır. Eğer kollarda kullanacaksanız, daha muntazam dursun istiyorsanız, kaydırırım ben diye endişe ediyorsanız yapmanız gereken tek şey şöyle bir çift iğne alıp makinemizi bunu takıp kullanabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu arada bundan sonraki videomuz büyük bir ihtimalle yarın ya da ondan sonraki gün paylaşacağım. Bu çift iğneler ne işe yarar, nasıl takılır, nerelerde kullanılır olacak. Eğer videomu beğendiyseniz, ki umarım beğenmişsinizdir, lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bana e, istediğiniz videonun, yani hangi videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmında yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Tanıştığıma memnun oldum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.